Bakalım arkadaşlar, Hüsnü Çoban'ın durumu ne olacak? Diziye veda mı edecek soruları sizlerden de çokça gelmeye başladı. Diğer videomda da bahsettiğim üzere Hüsnü Çoban ölmeyecek arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda da kaldığı yerden devam edecek. Dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Önümüzdeki sezonda da zaten devam kararı aldı. Ve dediğim gibi eski oyunculardan da gelme ihtimali var. En çok konuşulan isim ise Ali karakteri gelsin mi? Sizler de Alp Korkmaz yani Ali karakteri tekrardan Arka Sokaklar dizisinde yer alsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de bununla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Alp Korkmaz gelsin isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Efsane bir sezon bizleri bekliyor olacak. Diziden ayrılan oyuncuların bir kısmının, yani gizli görev için giden oyuncuların bir kısmının geri döneceği konuşuluyor. Bununla ilgili detaylar gelince de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.